Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yalancı su böreği. üç adet yufka, üç tane yumurta, bir kase tam yağlı köy peyniri kullandım. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağından bir parmak eksik soda kullandım. Yumurtaları kıralım bir kaseye. Birinin sarısını alacağım. Önce yumurtaları iyice bir çırpalım. Aldığımız yumurta sarısının üzerini mutlaka kapatalım. Kurumasın, sonra üzerine süreceğiz. Çünkü yoğurdumuzu da alalım içine. Bardak ölçüsü yüz mililitre bu arada, çay bardağı ölçüsü. Yağ da aldım. Sodayı da boşalttım içine. Su bardağı ölçüsü de iki yüz mililitre, bir parmak aşağı demiştim sodaya. Borcamı iyice yağlayalım. Büyük boy borcam kullandım. Yufkamızın birini borcamımızın içine açalım. Büyük tepside yapmak istediğinizde bunu iki katına çıkarabilirsiniz bu ölçüyü. Altı tane yufkayla yapabilirsiniz mesela. Kenarlarına taşması gerekiyor. Yufkamızı açalım. İç kısmını iyice oturtalım. Bu şekilde. Küçük bir kepçeyle birazcık harçtan koydum ben içine. Kattığımız harçtan fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yufkamızın birini tepsimizin içine buruşturarak iyice serelim. Bölmemize gerek yok. İyice buruşturmamız yeterli. Çünkü aralarına da kattığımız karışımdan süreceğiz. İyice her yerine gelecek şekilde. Bolca sürelim. Fırçayla da iyice aralarına girmesini sağlayalım. Peynirimizi serpelim üzerine.
Her zaman söylüyorum, böyle kolay tarifler gerçekten durum kurtarıyor. Her zaman ani gelen misafirimize e, çok güzel oluyor bence. Kenarlarına sarkan yufkalarımızı da kapatalım üzerine. Aralarına yine de kattığımız harçtan sürüyoruz. O kısımları kuru kalsın istemiyoruz çünkü. Katladığım her yere küçük kepçe yardımıyla sürdüm. Her tarafına gelecek şekilde bir kepçe kadar sostan ayırmıştım. Bir adet de yumurta sarımız vardı. Onu da içine kattım. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Evet, yalancı su böreğimiz hazır fırına girmeye. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. yüz seksen derece fırında otuz dakikada pişti. Çok yüksek ısıda pişirmiyoruz. İçi güzel pişsin çünkü. Pişti, kabardı. Çok da iştah açıcı duruyor. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Evet, hazır su böreğimiz. Mis gibi de koktu. Bir de dilimleyip bakalım. Çok sıcakken dilimlemeyelim ki e, hamur olmasın. Böreğimiz hazır. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.